Ege Üniversitesi Devlet Türk Musikisi Konservatuvarı Türk Müziği Bölümü olarak tamamen iddiasız, müziğin hep sanat için olduğu e, düşüncesinden hareketle ama müziğin birleştirici, sevgiyi ve dostluğu geliştirici, eğlendirici, aynı zamanda günlük e, pek çok stresimizi bizden alan bir olgu olduğunu anlatmak, hatırlatmak, insanlarla iletişim kurmanın bir yolu olduğunu göstermek ve iletişim ve müzik öğrencilerime de bunu kanıtlayabilmek için tamamıyla iddiasız, iddiası iddiasızlık olan ama hep birlikte takım çalışmasının insan ruhuna iyi gelebileceğini ve müzik derslerinin okullarda, T R T'de koroların çok fazla olmasının e, bütün e, dünyada bile etki yapabilecek derecede Türk müziğini, müziği, sanatı sevdireceğine inanıyoruz. Ayrıca konservatuvarların ne kadar güzel işlevler yüklendiğini, pek çok e, gerginliğin sanat yoluyla, müzik yoluyla en aza indirilebileceğini kanıtlamaya çalışıyoruz. Ve amacımız yeni gelen yılı mutluluk ve coşkuyla, iddiasız bir müzikle ama takım ruhuyla karşılamak. Ee, karşınızdaki arkadaşlarımız birinci sınıf öğrencileri ve pek çoğu çalışmalarıyla e, bir konsept sunuyoruz size. E, bu konseptimizde e, hep birlikte olmaktan mutluyuz. Birazdan e, iki parçamızı biz söyleyeceğiz. Diğer iki parçayı da hep birlikte katılımla e, tamamlamış olacağız. Herkese iyi yıllar diliyoruz.
Dostlar dinleyin dikkatle, söyle bize beraberce, çok neşeli hep beraberce ve çok güzel bir harmoni, kolay lezzetli bir oyun, bir harmoni. Söyleyin bize bu çok zor mu? Söyleyin bize bu çok zor devam eder. Bir ses başlar, bir ses sonu devam eder. Sonra başka bir ses yolunda ilerler. İkinci ses yolunda ilerler. Başka ikinci ses dinleyin onları teker teker. Dinleyin onları teker teker.
İsterseniz söyleyelim tekrar, tekrar, söyleyelim tekrar, size olur, tekrar, size olur.
Bu arada diyafram nefeslerinde iyi çalışmışlar. Tebrik ediyorum. Evet. E, Gülce, şimdi benim sesim çok e, bugün e, rahatsız. O yüzden ilk defa bir ezgiyi, e, arkadaşlarımız, Gülce sen geliyorsun, e, tekrar usulüyle e, ama e, ses tizlikleri iyi olduğu için ses oktavlarını göstermek amacıyla ve kendi e, bölümümüzden bir ezgiyle yapmak istedik. Bekledim de gelmedi. Bu parçanın seçilmesinin nedeni Neo-İonya'da, yani e, Yunanistan'a giden e, pek çok Ortodoks e, Türk diyorum ben onlara. E, Ortodoks Türklerin yeni yıl şarkısı. Her yıl e, Atina'da meydanlarda yeni yılda toplanıyorlar ve bekledim de gelmedin, e, sevdiğimi bilmedim şarkısını Türkçe sözlerle üçüncü nesil mübadiller söylüyor. Ve bunlar aslında Türkçe bilmiyorlar ama bu parçayı biliyorlar. O yüzden bu parça yeni yıl şarkısı olarak seçildi. Şimdi e, katılımcıların da e, katkılarını istiyoruz. E, dize dize e, hep birlikte söyleyeceğiz. Evet Gülce, yardım istiyorum senden. Evet, tamam.
Bekledim de gelmedin.
Katılın.
Sevdiğimi bilmedin. Gözyaşımı silmedin. Hiç mi beni sevmedin? Söyle, söyle. Hiç mi beni sevmedin? Bir öpücük ver bana.
Yalvarıyorum sana. Beni kucaklasana. Kollarını alsana. Söyle, söyle, hiç mi beni sevmedin?
Çok teşekkür ediyoruz. Gülce arkadaşımıza da teşekkür ediyoruz. Şimdi de arkadaşlar pek duyulmayan bir ezgi ama benim çocukluğumda T R T'de öğrenmiştim. Ee, arkadaşlarımız çok sevdiler yılbaşıyla ilgili. Onu hep birlikte söyleyeceğiz. Kuş gibi,
Kuş gibi
uçtu gitti,
uçtu gitti,
koskoca bir yıl yine,
koskoca bir yıl yine,
şen mutlu,
şen mutlu,
umut dolu,
umut dolu,
gelsin yeni sene,
gelsin yeni sene.
Şimdi birleştiriyoruz. Kuş gibi uçtu gitti,
Kuş gibi uçtu gitti,
koskoca bir yıl yine,
koskoca bir yıl yine,
şen mutlu,
şen mutlu,
umut dolu,
umut dolu,
gelsin yeni sene.
gelsin yeni sene.
Hoş geldin yeni yıl,
Hoş geldin yeni yıl, hoş geldin yeni yıl,
hoş geldin yeni yıl, mutluluk getir bize,
mutluluk getir bize.
Hoş geldin yeni yıl,
Hoş geldin yeni yıl,
hoş geldin yeni yıl,
hoş geldin yeni yıl,
bolluk ver evimize,
bolluk ver evimize.
Hoş geldin yeni yıl, hoş geldin yeni yıl, hepsini birden. Hoş geldin yeni yıl,
Hoş geldin yeni yıl, hoş geldin yeni yıl,
hoş geldin yeni yıl, mutluluk getir bize,
mutluluk getir bize.
Hoş geldin yeni yıl,
Hoş geldin yeni yıl,
hoş geldin yeni yıl,
hoş geldin yeni yıl,
bolluk ver
Bolluk ver evimize.
Hoş geldin yeni yıl diyoruz buradan. Ee, mutluluk getir bize diyoruz. Bu taraf mutluluk dediğinde hoş geldin yeni yıl diyor. Hoş geldin
Yeni yıl. Hoş geldin yeni yıl. Hoş geldin yeni yıl. Hoş geldin yeni yıl. Mutluluk getir bize. Mutluluk getir bize. Hoş geldin yeni yıl. Hoş geldin yeni yıl. Hoş geldin yeni yıl. Hoş geldin yeni yıl. Bolluk ver evimize.
Hoş
Hoş geldin yeni yıl. Hoş geldin yeni yıl. Hoş geldin yeni yıl. Hoş geldin yeni yıl. Mutluluk getir bize. Hoş geldin yeni yıl. Hoş geldin yeni yıl. Hoş geldin yeni yıl. Mutluluk ver evimize.
Çok iddiasız olarak, çok iddiasız olarak yaptığımız bir çalışma. Katılımlarınız için çok çok teşekkür ederiz. Müzik her yerde olabilir. Müzik yapabilmek için hep benim öğrencilerimden bazıları, hocam işte benim çok oktavım geniş değil. Oktav genişletilir. Ses eğitimiyle gördüğünüz gibi eğitimli ses ve eğitimsiz ses vardır. Zaten bizim konservatuvarımıza gelen bütün öğrencilerimiz hem kulakları çok iyi hem sesleri çok iyi. Zaman içinde eğitilecekler ve ben hep onlara söylüyorum, adım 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 ben pek çok öğrencimi biliyorum ki ileride çok güzel yerlerde göreceğim. Herkese katılımları için çok teşekkür ediyorum. Öğrencilerimi ve e, sayın e, idari personelimi, e, özellikle müdürümüze, e, bölüm başkanlarımıza ayrı ayrı her birinin isimlerini söyleyemiyorum çünkü birazcık da grip de olduğum için biraz da heyecan da var. Bir kişiyi bile sekreterlerimize, e, görevli memur arkadaşlarımıza bir kişiyi bile atlarsam kırılırlar diye üzülüyorum. E, annelerimize, annelerden de gelenler var. E, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. E, hepinize bolluk, bereket, huzur, mutluluk içinde güzel bir yıl diliyorum. Sağ olun.